Bazı ateistler soruyor. Diyorlar ki Allah neden diğer kavimlere, diğer ülkelere, yani kısacası diğer yerlere peygamber göndermedi? Birincisi, İslam'da peygamber yoktur. Resul vardır. Resul ve Nebi kavramlarını bir Müslüman öğrenmesi gerekir. Kur'an'a göre her kavme ve her topluluğa Resul gönderilmiştir. Elçi, uyarıcı ve müjdeci. Bildiği kadar tebliğ eden, davet eden kimse demektir Resul. Risalet ile görevli olan kimsedir. Nübüvvetle değil, risalet ile. Bu bir. İkincisi, dünyanın üzerinde şu anda 7 karadan her bir kara parçası için ayrı ayrı on binlerce yıldır süren ve yayılım gösteren bir aksiyon olduğunu ve bu son aksiyonun da çöl bölgesi olarak seçilip yayılım gösteren bir aksiyon olmadığını kimse söyleyemez. Kuantum fiziğini bile tam olarak anlayamayan insan 14 milyar yaşında bir evreni ve 10 sekstrilyon yıldızın sahibini bir salt bakış ile eleştiremez kardeşler.